Hepinize Yol Feneri kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere e, multiplayer'da çalışan e, Vabis egzoz modunu göstereceğim. Bu egzoz modu birincisini şunu söyleyeyim, sadece siz duyabiliyorsunuz. İkincisi e, multiplayer'da veyahut da ProMods'ta falan her şeye uyumlu. Hadi geçelim. E, ilk önce e, altta bulunan e, yorumlar kısmına ben bırakacağım bu linki. Bunu açacaksınız. Zaten şifresi falan yok. Buraya atalım. Sonra Steam'e geliyoruz. Steam'e geldikten sonra buradan e, kütüphaneden Euro Truck Simulator'a sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Sonra buradan e, yerel dosyalar, sonra göz at diyoruz. Sakın belgelerden falan yapmayın, çıkmıyor. Sonra bunları kapatabiliriz. Sonra e, bu çıkardığımız dosyayı buradaki bin dosyasını açıyoruz. Burada Win altmış dört var. Buraya atıyoruz. Biz yine değiştirelim. Siz de böyle demeyecektir. Bende olduğu için böyle diyor. Yani bu normalde burada yok. Sonra kapatıyoruz. E, sonrasında e, oyuna giriş yapıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan e, ne mod yöneticisine falan tıklamanıza gerek var, ne bir şey var. E, hani dediğim gibi ne mod yöneticisine falan tıklayacaksınız. Sadece oyuna girip oyununuzu oynayacaksınız. Çok tatlı bir sesi var. Çok güzel yani. Hani bir daha bu modu silmeye falan da kalkmayacaksınız. O kadar güzel. Hatta diyeceksiniz ki ben nasıl oynuyormuşum bu zamana kadar ses modu diyeceksiniz. Çok güzel bir ses modu var. E, bugünkü videomuz bu kadar. E, kanalımıza bir göz atabilirsiniz. Güzel videolarımız var. Hani komik, eğlenceli içeriklerimiz var. İsterseniz bir göz atabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.